Sevgili gençler, yeniden merhaba. Bir önceki videomda hatırlarsanız hücre zarından madde geçişleriyle ilgili sorular çözdük. O soru çözümünde vurguladığım üç dört soru, onlara dikkat edin. Bunu tekrar hatırlatmış oldum. Bugün ise farklı bir yol izleyeceğiz. Birbirini takip eden üç konu anlatımıyla sürecimize devam edeceğiz. Ne konuşacağız bu süreçte? Hücrenin sitoplazması, hücre iskeleti elemanları, ribozom gibi yapılar ve organelleri konuşacağız. Bunun için konu anlatım videosunu üçe böldük. Bu üç konu anlatım videosundan sonra hücre ile ilgili iki soru çözüm videosu gelecek. Daha sonrasında da bir başka videoda çekirdek ve hücrelerin kıyasını konuşacağız. Onun soru çözüm videosu da ekstradan gelecek. Yavru kurtlarım, bu uzun süreçte üç konu anlatımına birlikte başlayalım. O halde önce sitoplazma diyoruz. Bu arada şunu hatırlatırım. Sito hücre, plazma sıvı, hücre sıvısı. Nedir sitoplazma? Hücre zarıyla çekirdek arasında kalan bölümdür. Hatırlayın. Sıvı kısmına sitozol denir. Bu yumurta akı kıvamında kolloidal özellik gösterir. İçerisinde ribozomun alt birimleri, enzimler, organik ve inorganik moleküller, organeller, hücre iskeleti elemanları bulunur. Birçok metabolik olay sitoplazmada gerçekleşir. Örneğin glikoliz reaksiyonları. Hücre solunumunda konuşacağız. Glikoliz reaksiyonları bu T Y T'yi ilgilendiren bir durum değil ama sitoplazmada bazı kimyasal reaksiyonların gerçekleştiğini bilin. A T P'nin üretilebildiğini bilin sitoplazmada. Ayrıca hayvan hücrelerinde glikojen sentezi sitoplazmada gerçekleşir. Dolayısıyla bu tepkimelerin sitoplazmada gerçekleştiğini örnek olarak göstermek adına söylüyorum. A T P sentezi, glikojen sentezi ve hücresel solunumun ilk basamağı olan glikoliz tepkimeleri sitoplazmada gerçekleşir. Sevgili gençler, sitoplazmada bulunan yapılardan bir tanesi hücre iskeleti elemanı. Bununla devam ediyoruz. Nedir hücre iskeleti elemanları? Buna bakacağız. Yavru kurtlarım, yakın tarihe kadar hücrenin içerisinde organellerin saçma sapan hareket ettiği zannediliyordu. Oysa organelleri bir yerden bir yere hareket ettiren, organelleri gerektiğinde bir yere sabitleyen, hücre zarında şekil değişikliklerine neden olan bir grup proteinden yapılı madde tespit edildi. İşte bunlar hücre iskeleti elemanları olarak anılırlar. Nedir hücre iskeleti elemanları ve ne iş yaparlar? Haydi birlikte bunu konuşalım. Yavru kurtlarım, hücre iskelet elemanları sitoplazma içerisinde bulunan protein yapılı lifsi ve ağsı birimlerdir. Hücrenin biçimini korumak, mekanik destek sağlamak en önemli işlevleridir. Hiç düşündünüz mü? O çekirdeğin küresel yapı nasıl, nasıl korunuyor? Bir organel sitoplazmada nasıl stabilize ediliyor ve gerektiğinde hücre içinde bir yerden diğere, diğer yere nasıl taşınıyor? İşte bunları hücre iskeleti elemanları yapıyor. Özellikle hücre iskeleti elemanları hücre duvarı olmayan hücreler için oldukça önemlidir. Ökaryot hücrelerde bunlar mikrotübüller, mikrofilamentler ve arafilamentlerdir. Prokaryot hücrelerde Bu bahsedilen isimlerde hücre iskeleti elemanı yok ancak başka moleküller hücre iskeleti görevi görüyorlar. Onlar lise müfredatı için yok ancak mikrotübül, mikrofilament ve arafilament olarak prokaryotlarda hücre iskeleti elemanı bu isimde yok. Başka proteinler, başka hücre iskeleti elemanları var. Bunu burada belirtmiş olayım. Peki bunlara tek tek bakalım. Mikrotübüller hem bitki hem hayvan hücrelerinde bulunur. Tüpsü yapılardır. Bakın bu şekilde yıkılıp yeniden oluşurlar. Yani bunlar yıkılıp yeniden yapılabilirler. Sil, kamçı oluşumuna mikrotübüller katılırlar. Hücrenin hangi olaylarında görev alırlar? Bakın hücrenin şeklinin korunması, hüc- hücrenin hareketi, sil kamçı oluşumunda görev aldıklarından hücrenin hareketinde de görev almış olurlar. Organellerin bir yerden hücre içinde bir yere taşınmasında, kromozomların hareketinde, bu arada mikrotübülden yapılı olduğunu hatırlayın. İğ iplikleri mikrotübüllerden oluşturulur. Böylece kromozom hareketinden de mikrotübüller sorumludur. Yavru kurtlarım, bir diğer hücre iskeleti elemanı mikrofilamentler. Bunlar en ince olan hücre iskeleti elemanları. Yaklaşık yedi nanometre enindedir. Bunlar birbirine sarılı iki protein ipliğinden oluşur. Hem bitki hem hayvan hücrelerinde bulunur. Bunlar da yıkılıp yeniden yapılabilirler ve hangi olaylarda görev alırlar? Yalancı ayak oluşturmada görev alırlar. Yani hücrenin hareketinde görev alırlar. Kasın kasılıp gevşemesinde görev alırlar. Kaslardaki, bunu A Y T'ciler için söylüyorum, T Y T'ciler yani eşit ağırlık öğrencileri kulaklarını kapatabilir. Kasların kasılması sırasında görev alan aktinleri hatırlayın. Hücrenin hareketinde görev aldığını söylemiştim. Hayvan hücrelerinde sitoplazmanın boğumlanması bu proteinlerin faaliyetiyle sağlanır. Değerli gençler, yavru kurtlarım, çiçekli bitkilerde polen tüpünün oluşmasında, bunu bitki biyolojisinde hatırlatırım, mikrofilamentler görevlidir. Yine bakın bağırsağımızın yüzeyindeki hücrelerin yüzeylerinde görülen bu tür katlanmalar mikrofilamentlerin katkısıyla sağlanır. Mikrovillus dendiğini hatırlatırım. Yavru kurtlarım, bir diğer hücre iskeleti elemanımız ise ara filamentler. Bitkili hücrelerinde ara filamentler bulunmaz. Hücre içinde daha kalıcı özellik gösterirler. Çekirdek ve organellerin bir yerlere sabitlenmesinde, bir yere sabitlenmesinde görev alırlar. Bunlar bakın halat gibidir. Bu şekilde fibröz proteinlerden yapılı halatlardır. Çok üzerinde takılmayın. Hocam bu detaya gerek var mı? Hücre iskeleti elemanlarının temel görevlerini bilmeniz T Y T açısından yeterlidir. Yavru kurtlarım, bir diğer zarsız yapıyla devam ediyoruz. Ribozomlar. Yavru kurtlar olgun alyuvarlar ve bazı hücreler hariç prokaryot ve ökaryot tüm hücrelerde bulunur. Protein sentezinde görev alan birimlerdir. Protein sentezinin hızlı olduğu hücrelerde bol bulunurlar. Kim bu hücreler? Bakın pankreas hücreleri. Bunlar hem sindirim enzimi hem de insülin hormonu, glukagon hormonu salgıladığından ribozom açısından zengindirler. Bu arada ribozomun iki alt birimden oluştuğunu hatırlayın. Küçük alt birim ve büyük alt birim. Ribozomların yaklaşık iki bölü üçü R R N A'dan, bir bölü üçü ise proteinden yapılıdır. Ve bu iki birim birbirinden ayrık durur. Protein sentezi sırasında mesajcı R N A küçük alt birime bağlanır. Amino asitleri getiren T R N A ise büyük alt birime bağlanacak. Bu arada bu iki birim protein sentezi sırasında birbirinin üzerine kapanır. A Y T sürecinde bunları anlatırım size. Sevgili gençler, ökaryot hücrede ribozomlar bakın nerelerde bulunur? Sitoplazmada serbest halde. Buna bir diyelim. iki. Endoplazmik retikulumun zarında. üç. Çekirdek zarına yapışık. Çekirdeğin dış zarına yapışık. Ayrıca mitokondri, kloroplast gibi bu iki organelde. Kloroplast organellerinde de ribozom bulunduğunu hatırlatırım. Yavru kurtlarım, bunlardan sitoplazmadaki serbest ribozomlar, ürettikleri proteinlerin çoğu sitoplazmada iş gör, işlev görür. Granüllü endoplazmik retikulum ve çekirdek zarı üzerinde sentezlenen, oradaki ribozomlarda sentezlenen proteinler ise bakın nerede? Zarın yapısına katılır. Lizozomun yapısına katılır. Libozo, lizozomun yapısına katılacak enzimler. Yine hücre dışına salgılanacak enzimler çekirdek zarı ve granüllü endoplazmik retikulumun zarındaki ribozomlarda sentezlenir. Bunlara bağlı ribozomlar denir. Değerli gençler, bir ribozomun protein artı ribozomal R N A'dan oluştuğunu hatırlatırım. Biz bu yapıya nükleoprotein yapı diyoruz. Zaman zaman sorularda çıkar. Küçük alt birim ve büyük alt birim ayrı ayrı bulunur normalde. Protein sentezi sırasında bu alt birimler bir araya gelerek kompleks oluştururlar. Bunu daha önceden de söylemiştim. Prokaryotların ribozomları ökaryotların ribozomlarına göre boyut olarak küçüktür. Bu arada mitokondri ve kloroplastın içerisindeki ribozomlar da boyut olarak küçüktür. Bunun nedenini ilerleyen süreçte konuşacağız. Yavru kurtlarım, prokaryot ve ökaryotlar arasında ribozom farklılığı antibiyotik açısından çok önemlidir. Neden? Antibiyotikler ökaryot ribozomlarına zarar vermez. Çünkü bakteri ribozomların yapısı farklı, bakterilerin ribozomlarını etkiler antibiyotikler. Ökaryot hücrelerin ribozomlarına zarar vermez. Neden? Yapılarının farklılığından. Buna dikkat edin. Antibiyotikler bakterileri iki e, yapıyı etkilerek, etkileyerek onları işlevsiz kılar. Bunlardan bir tanesi ribozomları, diğerinde hücre çeperinin sentezinde görevli olan enzimleri. Hücre çeperinin sentezini inhibe ederler. Bakteriler için hücre çeperi oldukça kıymetlidir. Yavru kurtlarım, bunu hatırlatırım. Değerli gençler, sevgili gençler, organellerle devam ediyoruz. Endoplazmik retikulum. Bakın Zaman zaman dışarıda yeni tanıştığım insanlar bana sorarlar. Siz ne iş yapıyorsunuz? Öğretmenim. Ne öğretmenisiniz? Biyoloji öğretmeniyim. Bana söyledikleri liseden hatırladığım bir şey var. Nedir derim? Endoplazmik retikulum hocam. Ya mübarek, hiçbiriniz başka bir şey hatırlamaz mısınız? Kim gelse bana söylediği bu endoplazmik retikulum. Benim biyoloji öğretmeni olduğumu öğrendiklerinde liseden hatırladığınız tek şey bu mudur? Değerli arkadaşlar, şimdi bu organelle devam edelim. Hücre içinin zar sisteminin bir parçasıdır. Yassılaşmış keseciklerden, bakın burada olduğu gibi, bu arada çekirdek zarından hücre zarına doğru uzanan tüpler ve keseciklerden oluşur. Bakın şurası hücre zarı olsun. Burası çekirdek. Çekirdek zarından hücre zarına doğru uzanan kesecikler ve birbirine bağlı tüplerden oluşmuşlardır. Hücre bölünmesinin profaz evresinde kaybolurlar. Hatırlatırım bunu. Tekrar hücre bölünmesinde konuşacağız. Telofazda yeniden oluşurlar. Hücre bölünmesine engel olmamaları için. Ribozom bulundurmayan bölümüne, zarında ribozom bulundurmayan kısmına düz endoplazmik retikulum denir. Bakın burada olduğu gibi. Zarında ribozom olan şu kısmına ise granüllü endoplazmik retikulum denir. Bunlar birbirleriyle bağlantılıdır. Öğrencilerin çoğu bunları sanki birbirinden bağımsızmış gibi düşünür. Ayrıca bu keseciklerin sayısı artırılabilir, tüplerin sayısı artırılabilir. Bu hücrenin işlevine bağlı olarak değişkenlik gösterir. Sanki bunlar stabil yapılarmış gibi düşünülüyor. Yavru kurtlarım, bunun böyle olmadığını bilin. Sevgili gençler, peki granüllü endoplazmik retikulum ve düz endoplazmik retikulum ne iş yapar? Yavru kurtlarım, düz endoplazmik retikulumun görevleriyle devam edelim. Steroid yapılı hormonlar burada sentezlenir. Nedir hatırlatırım. Testosteron, progesteron, aldosteron, sonu steronla biten hormonlar düz endoplazmik retikulumda sentezlenir. Tabi ilgili organların hücrelerindeki düz endoplazmik retikulumda. Örneğin testis, yumurtalığın hücrelerinin düz endoplazmik retikulumunda. Kolesterol, fosfolipitler, kısacası düz endoplazmik retikulum bazı lipid çeşitlerinin sentezinde görev alır. Bu, bu moleküllerin sentezinde görev alan enzimler bu endoplazmik retikulumda bulunur. Yavru kurtlarım, ayrıca kalsiyum depolar kaslardaki endoplazmik retikulum, hatta kas hücrelerindeki endoplazmik retikulumuna sarkoplazmik retikulum dendiğini A Y T'cilere hatırlatırım. Yavru kurtlarım, bu videonun başında sitoplazma konusunda glikojenin sitoplazmada sentezlendiğini hatırlattım. Şimdi glikojen nerede yıkılıyor? Düz endoplazmik retikulumun zarında bulunan enzimler tarafından yıkılır. Yani karaciğer hücrelerimizde depolanan glikojen sitoplazmada sentezlenir. Karaciğer hücrelerinin endoplazmik retikulumunda, retikulumun zarındaki enzimler tarafından da yıkılır. Glikoza yıkılır. Ve karaciğer o glikozları kana verir, kan şekerini yükseltir. Hatırlayın. Sevgili yavru kurtlarım, ayrıca endoplazmik retikulum toksik maddelerin toksik etkisini yok etmede kullanılır. Görev alır daha doğrusu. Peki nasıl yapıyor bunu? Özellikle toksik maddelere O H ekleyerek, hidroksil etkileyerek onları suda çözünür hale getirir ve onlar suda çözünerek idrarla vücuttan dışarı atılırlar. Değerli gençler, bir diğer endoplazmik retikulumumuz neydi? Granüllü endoplazmik retikulum, tanecikli endoplazmik retikulum. Çünkü zarının üzerinde ribozomlar bulunur. Bu ribozomlarda sentezlenen polipeptitlerin üç boyutlu yapısı endoplazmik retikulumda şekil alır. Hatırlayın, sekonder, tersiyer yapıları endoplazmik retikulumda sentezlenen polipeptitlere şekil veriliyor. Bu arada bu proteinlere, bazı proteinlere karbonhidrat zincirlerinin eklenip glikoproteinlerin sentezlendiği yerdir endoplazmik retikulum. Peki glikoproteinlerin şekillenmesinde Golgi'de görev alır mı? Evet. Zaman zaman öğrencilerim bana şunu getirir. Hocam, glikoprotein sentezi nerede oluyor? Golgi'de mi? Endo ya ikisi de görev alır. Sentezi burada yapılır. Son şekli şekil almasında Golgi'de etkilidir. Dolayısıyla bunu bıçak gibi birbirinden ayır, ayırmayı terk edelim artık. Yavru kurtlarım, bakın ayrıca zar proteinleri, yani hücre zarının yapısına katılacak proteinler ve fosfolipid yapımında da granüllü endoplazmik retikulum görev alır. Dolayısıyla endoplazmik retikulum adeta zar fabrikası gibi çalışır. Özellikle dışarı salgılanacak proteinler bu görmüş olduğunuz granüllü endoplazmik retikulumun zarındaki ribozomlarda üretilir. Şekli verildikten sonra Golgi'ye gönderilir. Golgi onları kese içine alıp hücre zarına yönlendirir. Yavru kurtlarım, bir diğer organelimiz Golgi. Bakın Golgi, İtalyan Camillo Golgi tarafından bulunmuş. Burada İtalyanların özellikle anatomiye çok katkısı var. Golgi iç zar sisteminin bir elemanıdır. Bir yüzeyiyle endoplazmik retikuluma bakar. Bakın burası. Burası hücre zarına bakan kısımdır. Çekirdek ve endoplazmik retikuluma bakan kısmı burası. Peki Golgi ne iş yapar? Teslim alma. Bu yüzeyiyle teslim alır. Bu kısmında tasnif eder, ardından bu yüzeyiyle gönderir. Bu nedenle teslim alma, tasnif etme, gönderme, bu ayırdığım kompartımanlarda farklı görevleri yapan enzimler bulunur. Endoplazmik retikulumdan gelen ürünler burada değişikliğe uğratılıp ilgili yerlere iletilir yavru kurtlarım. Üst üste yığılmış keseciklerden oluşmuş burada görüldüğü gibi. Zar fosfolipitleri burada değişikliğe uğrayabilir. Ayrıca glikolipid, glikoprotein, kolajen, pektin ve bazı lipidlerin üretim merkezidir. Salgı yapan hücrelerde bol bulunur. Sevgili gençler, Golgi olgun alyuvar hücrelerinde, bakın sperm hücrelerinde bulunmaz. Değerli gençler, Golgi aygıtı lizozom organelinin oluşumunda rol oynar. Endoplazmik retikulum da lizozom organelinin oluşumunda rol oynar. Yavru kurtlarım, Salgı yapılan moleküllere son şekil verildikten sonra kese içine alınır, buradan hücre zarına gönderilir ve hücre zarından egzositozla salgı molekülleri dışarı atılır. Bu süreçte yavru kurtlarım salgı kofulunun görev aldığını, hücre iskeleti elemanlarının görev aldığını hatırlatırım. Değerli gençler, böylece bugünkü, daha doğrusu ilk sitoplazma ve organel videomuzu burada bitiriyoruz. Yine ikinci videoda diğer organellerle yolumuza devam edeceğiz. Ayrıca üçüncü videomuzda yine organel konusu olacak. Yavru kurtlarım, bir sonraki konu anlatım videosunda tekrar görüşmek üzere. Serinin ikinci basamağında hücre organellerinin konu anlatım videosunun ilkini burada tamamlamış oluyoruz. İkinci videoda yine organellerle devam edeceğiz. Tekrarlıyorum, bu bir seri anlatım, konu anlatım videosu. üç konu anlatım videosunun ardından bu konularla ilgili soruları çözeceğiz. Organellerle ilgili soruları çözeceğiz. Bir sonraki videoda, konu anlatım videosunda serinin ikinci ayağında görüşmek üzere. Hoşçakalın.